Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu arada şehirden gittik. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya gireceğim. Hiçbir şey yokmuş la. Buraya ne kırması? İşte çık. Neyse arkadaşlar. Şimdi kale arayacağız. İşte bulduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İçinde gizli geçit var arkadaşlar. İçerideki ne varsa alacağım. Altın. İş ne varsa. Ne varsa alacağım arkadaşlar. Neyse. Şuraları eşeleyeyim. Neyse. Ya da bir tane da crafting table yap. Koy. Bir tane kürek. Ananı senin satayım. Neyse arkadaşlar. Nasıl yapacağız şimdi? Bir kılıç sadece yaptık. Kürek yapmak istiyordum. Neyse arkadaşlar buradan eşeyim, ah, eşeleyeyim. Neyse arkadaşlar burayı da kır. Az kaldı, az kaldı arkadaşlar. Yes. Neyse. iki yüz yirmi dört. Bol kazançlı çıktı bu sefer be. Bunları da aldık. Gidelim arkadaşlar. Devam ki. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.